Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda İnfaz Koruma Memurluğu 2019 verilerini sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. 15 il üzerine konuşmuştuk. Bu videoda da mübaşirlik üzerine konuşacağız. 8 tane ili baz aldım arkadaşlar. Rastgele kendim seçtim. Tabii yüksek alım yapan yerleri seçtim. 2021'de bu iller kaç tane alıyor? 2019'da kaç tane almış? 2019'da en yüksek puan neymiş? En düşük puan neymiş? Ve 3 katı olsaydı bu yılki gibi o adliye kaç puanla kapatırdı sıralamayı? Onları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup videoma da like atarlarsa çok teşekkür ederim. Video oynatma hızını 2x'e veya 1.5x'e alıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sıkılmayın, kendiniz için bir analiz yapın lütfen. Buyurun başlayalım. Şimdi Bursa Adliyesi ile başlayalım arkadaşlar. Bursa Adliyesi bu sene 20 alım yapacak. 2019'da 75 alım yapmıştır. En yüksek puan 97.31 iken en düşük puan 76.16 olmuştur. Eğer ki bu yılki gibi 3 katı aday çağrılsaydı Bursa Adliyesi 78.82 ile kapatacaktı. Geçelim Antep Bölge Adliye Mahkemesi'ne bakalım. Antep Bölge Adliye Mahkemesi 2019'da 8 alım yapmıştır. Bu sene arkadaşlar Antep 22 alım yapıyor. 2019'da 8 alım yapmıştır. En yüksek puan 87.45 iken en düşük puan 76.58'di arkadaşlar. Eğer 3 katı aday çağrılsaydı 79.56 ile kapatacaktı sıralamayı. Antep Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi 2019'da 45 alım yapmıştır. En yüksek puan 92.35 iken en düşük puan 80.27 olmuştur. Eğer bu seneki gibi 3 katı aday çağrılsaydı Antep Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi 83.5 ile kapatacaktı arkadaşlar. Devam edelim. Adana'ya bakalım. Adana bu sene 11 alım yapıyor. 2019'da 6 alım yapmıştır. En yüksek puan 85.72 iken en düşük puan 70.22'dir. Eğer 3 katı aday çağrılsaydı 76.01 ile kapatacaktı. Buradan şunu anlayabiliriz arkadaşlar. 76.01'den sonra fazla bir başvuru olmamış ki 70.22'ye kadar düşmüş arkadaşlar. 30 kişi çağrılmış toplamda. Biliyorsunuz 2019'da 5 katı aday çağrılıyordu. Ankara Adliyesi'ne bakacak olursak Ankara bu sene 45 alım yapıyor. 2019'da 76 alım yapmıştır. En yüksek puan 94.14 iken en düşük puan 81.83'tür arkadaşlar. Eğer bu seneki gibi <clears throat> 3 katı aday çağırsaydı Ankara 83.89'da kapatacaktı.
Geçelim İzmir'e bakalım. İzmir bu sene 55 alım yapıyor. 2019'da 72 alım yapmıştır. En yüksek puan 93.40 iken en düşük puan 76.40'tı arkadaşlar. Bu seneki gibi 3 katı çağrılsaydı İzmir 81.32 ile kapatacaktı. Konya'ya bakıyoruz. Konya bu sene 12 alım yapıyor. 2019'da 60 alım yapmıştır. En yüksek puan 76.77, en düşük puan 78.91. Biliyorsunuz 5 katı çağrılıyordu. Eğer bu seneki gibi 3 katı çağrılsaydı Konya 2019'da 81.25 ile kapatacaktı sıralamayı. Son olarak Bakırköy'e bakalım. Bakırköy bu sene 40 alım yapacak arkadaşlar. 2019'da 135 alım yapmıştır. En yüksek puan 93.51 iken en düşük puan 74.82 idi arkadaşlar. Eğer bu seneki gibi 3 katı alım yapsaydı, 3 katı aday çağırsaydı Bakırköy Adliyesi 77.53 ile kapatacaktı. Bu video il bazında bu kadar arkadaşlar. 8 ili sizlerle paylaştım. Buradan siz kendiniz çıkarımlarınızı yapabilirsiniz. Daha zamanımız var. Bir haftamız var. Elinize kalemi kağıdı alın arkadaşlar. Bu videodan da yola çıkarak tabii ki kesin sonuç böyle olacak diye bir şey yok. Bu bir analizdir arkadaşlar. Kıyaslamadır. Bu sene ben puanlarında artacağını düşünüyorum şahsen. Çünkü 700 alım var totalde. 3 katı çağrılacak. 2100 kişi çağrılacak. Baktığınız zaman il il çağırıyorlar. Puanların yükseleceğini düşünüyorum. Artık kaçla kapatır bilemiyorum arkadaşlar. Hani ben 77'den aşağı kapatacağını pek sanmıyorum. 76, 77. Ya şöyle bir ihtimal olabilir ama bakın Adana Adliyesi 2019'da 6 alım yapmış. En yüksek 85 iken en düşük 70.22'ymiş. 5 katı çağrıldı. Ama demek ki başvuru olmadı arkadaşlar. Bunu da baz almak lazım. Şimdi yani yüksek kapatıcı şurası yüksek kapatır ben buraya başvurmayayım derseniz onu da bilemezsiniz. Bir sonuç gelir, başvursaymışsınız geliyormuş. Bu analizi kendiniz yapın arkadaşlar. Ben fikirlerimi söylüyorum ama hani kesin böyle olacak diye bir şey yok. Siz kıyaslama yaparken ben bu şehirde yapabilir miyim? Bu şehir bana uygun mu? Hani sosyal imkanları iyi mi? Yerinde mi? Aileme yakın mı? Bu tarz şeyleri de önemsiyorsanız biraz bunlara bakın. Ona göre karar verin arkadaşlar. Umarım herkesin hakkında hayırlısı neyse o olur. Emekleriniz boşa çıkmaz umarım. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.